Değerli izleyenler, Erdek'te zeytinyağı, zeytin ve çok çeşitli organik ürünler denince akla hemen Özenel Zeytincilik geliyor. Gerçekten de yalnız Erdek için değil, Türkiye'deki marka isimlerden biri, marka işletmelerden biri. Şu anda Özenel Zeytincilik'teyiz. Yanımda işletmenin sahibi Sayın Metin Kırık var. Metin Bey, pandemi dönemindeyiz. Nasıl bir satış oluyor? Etkilendi mi pandemiden? Bu satış yaptığınız ürünler.
Estağfurullah, teşekkür ederim. Tabii pandemi sürecince dünyada olduğu gibi Türkiye'de de, Erdek'te de hepimiz etkilendik. Etkilenmedik desek yani yalan söylemiş oluruz. Ama diğer hizmet sektörüne göre bizim gıda sektörü az etkilendi. Biz kendi çapımızda reklamlarımızla, müşterilerimize ulaşarak Türkiye'nin her tarafına kargoyla müşterilerimize ulaşmaya çalışıyoruz. Yaptığımız şeylerde de pandemiyi koruyacak, pandemiden insanları koruyacak temizlik ürünümüz ilk önce zeytinyağı sabunları.
Zeytinyağı sabunu.
Zeytinyağı sabunu bu süreçte temizlik olarak ve kolonya çok satılmaya başladı. Zeytinyağı sabunu biliyorsunuz zeytinyağından yaptığımız eski usul, dedelerden kalma usulle Zeytinyağı sabunu yapıyoruz ve müşterilerimize sunuyoruz. Kolonya'da zeytin çiçeği ve kiraz ve limon olarak 3 çeşit kolonyamız var. Bu da Ege Blue diye bir markamız var. Bursa'da bir holdingin yapmış olduğu çok kaliteli bir kolonya. Onu da makul fiyatlarla müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz.
Peki efendim, firma kaç yıllık bir geçmişe sahip acaba?
Firmamız kayınpederim Mustafa Kırgül tarafından 1960'lı yıllarda kuruluyor. 60'lı yıllarda ilk önce zeytin Anadolu'ya zeytin şey yaparak tedarikçiliği yapıyor ve pazarlara gidiyor. Bütün Anadolu, Karadeniz, Adana bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Konya bölgesi orada satılıyor. Sonra yavaş yavaş bayilik sistemine dönüyor. 98-99'dan sonra bu toptancılık bırakılıyor. Erdek'in içinde parakende zeytin satışına başlanıyor. 99'dan sonra parakende dükkanlarda satış başlıyor. Biz kayınpederim 36 doğumlu, Girit göçmeni, zeytini duayenlerinden birisi Türkiye'de. Yani kendisi de Akhisar ve Gemlik bölgesindeki tüccarlardan kendi anlatmasa bile onlardan dinliyoruz. Kayınpederim için 3 tane, Türkiye'de 3 tane kaldınız diye söylüyorlar ve ondan çok bilgi alıyorlar. Artı ben Metin Kırık olarak oğlum Emre Kırık üniversiteyi gıda işletmesini bitirdi. Gıda teknoloji, kimya okudu. Ondan sonra da dededen toruna işletmeyi ele aldı ve imalatta Emre Kırık vardır. Biz de ona elimizden geldiğince özenel zeytinciliği müşterilerimize en iyi kalitede, en makul fiyatlarla sunmaya çalışıyoruz.
Nerelere gönderiyorsunuz? Perakende satışınız var tabii ama bir de kargoyla Türkiye'nin her yerine nerelere gidiyor?
Parakende. Tabii. Türk Kargo ile Türkiye'nin her tarafına kargo anlaşmalarımız var birkaç firmayla. Müşterilerimize birebir. Bizim internet satışımız şu anda çok profesyonel değil. WhatsApp üzerinden ve bizim en büyük şeyimiz, reklamımız müşterinin beğenisi ve müşterinin diğer tavsiyeleriyle geliyor. Böylece bu şeyden çok memnunuz ve malımızın arkasındayız. Hiçbir zaman müşterimizi mağdur durumda bırakmayız. Yok mesela ne diyelim ki zeytin tuzu geldi, hemen değiştiririz. Yağda bir sorun var, hemen değiştiririz. Ve malımızın arkasındayız. Hiçbir zaman müşterimizi mağdur durumda bırakmayız. Şöyle söyleyeyim ben, Türkiye'de Kıbrıs'a kadar gidiyor kargoyla. Kargoya ulaşan, Türkiye'deki kargonun nereye ulaşıyorsa biz gönderiyoruz.
Müdür Bey, zeytinyağı, zeytin sabunu, başka kolonya, başka ne gibi ürünler var sayar mısınız?
Tabii.
Burada çok çeşitli görüyorum da.
Tabii zeytin, yeşil zeytin, siyah zeytin çeşitleri var. Zeytinyağımızda 2-3 çeşit var. Zeytinyağımız erken hasatla başlıyoruz. Eylül, Ekim ayında. Sonra Kasım ayında normal sızmamız ve natural birinci diye yağımız var. Ayrıyeten şöyle zeytinyağımızda çok iddialıyız. Zeytin damak zevki. Ben yeşil severim, siz siyah seversiniz. Ben selef severim, siz salamura. Her türlü damak zevkine uygun var. Ama zeytinyağda ödün vermeyiz. Zeytinyağda da mantığımız şu. Zeytin meyve. İyi meyve ağaçta yetişiyor zeytin. İyi meyveden iyi meyve suyu oluyor. Bu da en iyi meyvenin en iyi doğal meyve suyu. Zeytinyağı en mükemmel, dünyanın en mükemmel besin değerine sahip bir bitki zeytin. Onun da meyve suyu en zeytinyağı en kullanılacak yağlardan bir tanesidir.
Evet, buyurun buyurun devam edin.
Ayrıyeten mesela şunu doğal ürünler olarak karadut özümüz var. Karadut pekmezimiz var. Keçi boynuzu özümüz var, soğuk sıkım. Ve artı nar ekşisi olarak var. Kızılcık özü var. Bunların ambalajları çeşit çeşit yapıyoruz. Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz. Ama bunların tedarikçiliğini biz yapıyoruz. Doğal yerlerden de alıyoruz. Ve güvenli. Bizim yiyemeyeceğimiz veya soframıza koyamayacağımız, boğazımızdan geçmeyen hiçbir zaman müşteriye geçmez.
Harika. Salçamız var.
Tabii salçamız şöyle, salçamızda şunu söyleyeyim. Çanakkale domatesi biliyorsunuz Türkiye'de en meşhur domates şeyidir. Salçamızda Çanakkale Yenice'den gelen bir firma yapar. Her tarafta bulamazsınız. Bölgemizin firmasıdır. Ve onda da bizim salça, mesela salça bozuldu. Salça kendi kendine karardı, kendi kendine kabardı. Hemen iadelidir. Hemen hiçbir gıdada bulamayacağınız şey bizde vardır. Hemen arkasından bozulduğu zaman müşterinin bozuk demesi bize yeter. Hemen yenisini yollarız.
Korona ile mücadelede etkili olan ürünler de var değil mi?
Var.
Onlardan da bahseder misiniz?
Koronada ilk önce mesela şöyle söyleyeyim. Keçi boynuzu özü artı en fazla şu kozulak özü dediğimiz doğal öz var. Onda Karacabey Dağtarı köyündeki hanımların kooperatif kurdular. Onlardan alıyoruz. En fazla bu sene koronada kozalak özü gitti. Kozalak özü de ciğerlere için ideal bir içecek. Ciğerleri besliyor, karını önlüyor, bağışıklık sistemini arttırıyor. Artı zeytinyağı. Zeytinyağı biliyorsunuz en büyük bağışıklık sistemini güçlendiren şey. Zeytin en büyük meyve, en büyük besleyici meyve. Mesela bir nar ekşisi olsun, artı karadut özü olsun. Bunların hepsi doğal, hepsi faydalıdır.
Şimdi yeni zeytin sezonu yaklaşıyor. Bakım yapılıyor zannediyorum. Nasıl bir rekolte bekliyorsunuz Erdek Kapıdağ Zeytin'de?
Şu anda zeytin bahçelerdeyiz. Bahçelerin budamaları bitti. İlaclarımızı, koruyucu ilaçlarımızı başladık atmaya. Zeytinle ilgili, yaprak dökümüyle ilgili, şeyle ilgili. Şu anda hafif yağmur bekliyoruz. Sonra inşallah çapalayacağız, süreceğiz. Şu anda çiçek aşamasında. İnşallah yani şeyimiz, iklim güzel gidiyor şu anda. Bu sene yağış da güzel oldu, şey de güzel oldu. Önümüzdeki sezon İnşallah zeytin verimli şey bekliyoruz. Yani ben kendim karşıdan bakarak şu anda Allah bir zeval vermezse verimi geçen seneden daha fazla bir ürün bekliyoruz.
Tabii bir zeytin hastalığı da olmazsa, şu sıralarda zeytin güveci sayımı yapılıyor ilçe tarım orman müdürü tarafından.
Tabii, tabii. Evet, evet, evet. İşte onun ilçe tarıma göre, ona göre tabii mesajlar geliyor. Ona göre mücadelemizi yapıyoruz bahçelerde. Yani şöyle söyleyeyim ve zeytin yani artık öyle ki tabii hem zeytin bahçesine bakmak çok maliyetli. Yani şu anda bir aile ziraatı olmuş. Yani bizim gibi aile ziraatı olup mesela kendin şuradan şunu baktıralım, kestirelim, sürdürelim derseniz bu hiçbir şey kazandırmıyor.
Anladım.
Yani ve o yüzden Erdek açısından şunu da söyleyeyim. Keselim sesini, ben başka bir şey. Erdek açısından şunu söyleyeyim. Bir ikinci ürüne ihtiyacımız var. Dün mesela sizde okudum. Mesela basında da okudum.
Meyvecilik. Evet.
Ziraat Odası Başkanımız Süleyman Dönmez Bandırma çok güzel şeye değindi. Meyvacılık. Geçen gün ben de konuştuğumuz Hüseyin Durak Başkanımız Ocaklar'la, ya başkanım Erdek'teki mesela bu şey ne olacak? Mesela ağaçlarımız çok yaşlı. Çünkü zeytinimizi yaşlı olunca biz zeytin yetiştiriciyi başka, bir de tatlandırmak başka. Biz hem yetiştirici hem tatlandırmacıyız. Yani zeytincilik iki kısım. Bir, zeytin yetiştiriyorsunuz ağaçta, o bir sanat, bir de tekrar çiğ zeytini, meyveyi alıp onu tatlandırıyorsunuz.
Burada ağaçlarımız çok yaşlandı ve kabukları kalın, çekirdekleri büyüdü. Fidan olması lazım. Ağaçları gençlendirmemiz lazım. İkincisi, biz meyvacılığa dönmemiz lazım. Erdek olarak mesela eskiden bizim kiraz serlerimiz vardı. Mesela ne bileyim üzüm bağlarımız vardı. Mesela şu anda Akhisar bölgesi, Manisa bölgesi sırf yapraktan, yani zeytin asma yaprağından dünya katma değer getiriyor. Yani bizim de bunlara hem Erdekli olarak hem kaymakamlığımız, belediyemiz, ilçe tarımımız böyle bir komisyon olarak burada bir harekete geçirmemiz gerekiyor bence. Yani burada ikinci, üçüncü hatta şeye ihtiyacımız var. Sırf zeytin Erdek'i beslemiyor, sırf bölgemizi beslemiyor. Bakın balıkçılık da bitiyor. Deniz kıyısındayız. Turizm desem pandemiden azaldı. Yani herkes arayış içinde. Biz de ben ne olur ne olur diye gece bile rüyama görüyor. Çünkü biz burada yaşıyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz burada. Buradaki insanlarımıza katma değer yaratmamız lazım. O yüzden meyvacılığa önem verelim. Çünkü arazimiz çok. Bölgemizde en fazla eskiden taş motorları, ocaklardan taş motorları varmış, granit taşıyor. Onlarla Erdek'ten meyve gidiyormuş motor motor. Ama şu anda yemeğe biz kendi meyve bulamıyoruz bahçemizde.
Topraklarımız elverişli meyvecilik için.
Tabii, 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 tabii.
Peki Metin Bey, çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarınızda da kolaylıklar diliyorum size. Değerli izleyenler, Erdek'in ve Türkiye'nin en önemli markalarından Özenel Zeytincilik'te birlikteydik Sayın Metin Tırık'la birlikte. Metin Bey'in beni etkileyen bir cümlesi oldu. Biz müşterimize dedi, kendimizin yemeyeceği hiçbir şey satmayız dedi. O kadar kendilerine güveniyorlar. Bu da çok etkili bir cümleydi. Tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın.